Sen kaybol. Ben niye kaybolayım?
Ya ben ne dirsem onu yap. Kaybol.
Yapmıyor. Geçti barının pazarı, bu yaştan sonra ben yapmam. Bıktım artık yapa yapa. Yeter yeter. Bit bit. Bu dağla taşla bile dayanamıyor senin yaptığına. Anladın mı? Yakında şu kaya koçup gelecek. Gelse normal bir yere.
İnşallah. İnşallah.
Nereye gelse o, o kaya?
O bilir nereye geleceğini. Dün çocuk bunaldı, daraldı.
İnşallah.
Mumla resmen mumla.
Yel, bula, yel bulamıyor. Zekasız bilmem ne başlı tarlalara yürüttürecek arabayı.
<laughs> Arabanın içinde.
Ya senin kafan bir yere çalışmıyor. Sende zaten akıl yok da bilmem ne de. Kendini sanıyor karşısındakini. Lan şu kadar yine bu o yaralı parmağı açıyor. Sen şu kadar parmağı açamıyorsun o yaralı parmağı.
İyi.
Yine işiyorum yani. Lafa bak. Namkörsün işte, bu kadar namkörsün.
O yine diyorsun yaralı parmağı açıyor. Sen hiç onu da yapmıyorsun diyorsun.
Yine diyorsun bak.
Sen lan. Yine de diyorsun o yaralı parmağı açıyor. Sen hiç de yapmıyorsun diyorsun. Bak bak görüyor musun? Lan bundan zaten şimdi bir şey diyeceğim yine.
Berkay, demin sen soru soruyordun. Sorsana babaannene.
Hayır.
Yusuf'u seviyor mu? Sor.
Yine gelene duayla şey yapar.
Amcamı seviyor mu?
Seviyorum.
Ee, Yusuf'um,
Seviyorum.
e, Ela'yım,
Ela'yı da seviyorum. Canım kadar hepinizi.
e, Yusuf'um,
Yusuf'u da.
Yiyelim,
Bak gitti karyakla kovlay. La kovlay bak.
Dur, dur.
Yiyelim,
Evet.
Hilal'ı da çok, o benim ilk gözümün ağrısı. Canımın içi, ciğerimin köşesi.
e, amca,
Amcanı da seviyorsun. Ela'mı da seviyorsun. Hilal'ımı da seviyorsun.
Dur, dur. Soru soruyor çocuk.
Berkay'ımı da seviyorsun.
Bırak, çocuk soru soruyor sana.
dur, Murat'ı,
Murat'ı da seviyorsun.
Torun arkaya korun
dedemi,
He?
diyecek.
Kimi?
Kabarıyor.
Berkay'ı,
Seviyorum.
dedemi,
Hayır. Git.
Torun arkaya korun diyecek.
Bak.
Ha, şu terbiye bak. Şu yaptığın harekete bak da.
Ee, görüşeceğiz, görüşeceğiz.
Yaşın adam ol, yaşın. Yaşına göre adamlık yap. Ha. Senin bu aklın mezara kadar git, deliliğin gidecek.
Torun arkaya korun diyecek.
Vallahi sülalesi var ellerinde.
Bu torundan şimdi şey yaptı ya. Ondan diyor. Ağzıma tükürdü benim diyor. İlla ki o kötü anlamda değil. Diyor ki bak ben torun dedikçe diyor <laughs> beni mahvetti diyor.
Ha oğlum niye atıyorsun oraya?
yok şu etleri at.
Beni mahvetti diyor.
Atma, amcanın ağzına vur.
Ya. Nasıl olacak bu iş kral? Bak. Vallahi dillenmiş iyice.
Acı biber ya, acı biber.
Hangi?
Adam kurulurken dememiş acı biber.
Amca al, al, et.
Kime diyor?
Kastamonu'na acı biber.
Kastım.
Esra! Yemeği al kızım, yemeği al. Götürüyor şunu gel. Bu ya da bu hoşaf gibi olur. Isı dükkanında şey diyeceksin.
Cuma suyunu sırf bunun yüzünden bulamadım.
Allah aşkına.
Vallahi.
Cuma suyunun önünden geçtiler de geldiler.
Vallahi bunun yüzünden bulamadım.
Yemin de diyor.
Adamın sen konuşuyor, orada karşıdan konuşuyor. Çatallı adam.
Şimdi cuma suyunu geç.
Şey ya.
Dur geç sen.
Bir dakika.
Esra pişmiş baktım baktım. Bu sefer yine o zaman karışıyor.
Cuma suyu, benim gittiğim cuma suyu öyle değil. Bak orası koskocaman ağaç maaç çok. Koskocaman böyle ya şey gibi.
Yapmışlar, yapmışlar.
Mera gibi düşün. Hayır yok ağaç ya. Oluk var, evet büyük bir yer var.
Şu büyük olukları görmediniz mi?
Dur şimdi.
Cumartesi aynı böyle açık.
Adam bura dedi.
Evet.
Ortasında oluk.
Evet, evet doğru.
Arka tarafında çam var.
Sen on beş sene oldu, on beş sene siz oraları dövüştürmüşler.
Hayır doğru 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 doğru.
Oraya bak, havuz yapmış o büyük geniş yere.
Arkasında çam var.
Havuz, havuz.
Kız orası çok küçük yer, orası değil. Havuz değil orası, diyor ki orada yangın söndürme havuzu yapmış. Onu devlet yapmış. Yazıyor orada yangın söndürme havuzu.
Doğusatı kalçasına değil, kalçasına
Boğazlı böyle değil mi?
Evet, evet, evet.
kalkıyor.
Önü de açık.
Tamam sen al onu ısıtıp yine de şey dedi.
Arkasında da çamla var.
Evet. Evet babam. Doğru söylüyorsun.
Bir sana kınamıyor.
Lakin,
Şey, aa bu geviş almasını aynı şeyi.
Sen kimi kınadın?
Fatih'in karşısına.
Ha.
lakin Süleyman Akbilen görüküyordu orada. Bir köy görüküyordu Akbilen.
Onu bilmiyorum.
Akbilen mi? Kepez mi görüküyordu Kepez.
Berkay olduğun yerde dur sakın. Sakın kalkma bir yere.
Kepez Sinop'tan tarafta nereye gitmiş Kepez?
Sakın kalkma. Sakın kalkma. Allah'ını seversen.
Ya biz orada kurban kestik ya.
Bak.
Tıballarla ızgara yaptık orada.
Ne diyorsun sen ya? Bak adamı görüyor musun anne? Kız bu dağların adamı kız. Kız bu şurada bir dişi kurt görsün.
elli metre, elli metrede
yüz elli metre uçan adam ya.
Bu köpek bile kaçıyor bundan.
yukarıda iki buçuk metre boyunca mezar vardı. Mezarı hatırlıyor mu?
elli metre.
Yok mezar hatırlamıyorum ben.
Bir mezar elli metre olur mu yahu? Biraz da yavaştan konuş yalanını yahu. elli metre mezar mı olur?
Dan Romanlı, Romanlı oranın adamına karşı gelmiş, vurmuşlar.
Annem.
Dur.
Sekiz on adam da toplanmış, konmuş oraya.
Annem.
elli metre mezar yapmışlar.
Annem.
Lan ne elli metre?
Dur sus.
İki buçuk metre diyor. elli metre, ya nasıl iftira ya?
İftira niye atıyorsun sen bu adama? Ya umduğumu istemiyorum kız bunu.
O mezarı görmedim ben. Görmedim. Hayır bizim gittiğimiz orada. Orman dairesi, orman binaları. Hayır yok. Yok.
Bak her köy dağın ortasına bir köy kurmuş götürmüşler, gördün mü? Perdeli örtük.
Hayır, hayır.
Dağın ortasına evleri yapmışlar. Dümdüz bir arazi yapmışlar, kurmuşlar. Herifler akıllı gezmiş, tozmuşlar, oralara kurmuşlar. Köy kurmuşlar.
Fatih Cuma günü geliyormuş Fatih.
Bırak da bunun kafasında.
Ee?
Fatih Cumartesi geliyormuş.
Orayı devlet şey yapmış işte.
Gelsin. Ha.
Bura, buranın yolları gibi.
Orman yolu açmışlar. Orman deposu yapmışlar. Ormanı söndürmek için.
Yok şöyle ormanın içine bunu bırakacağım, kaçacak.
Anne.
Ne yapabilecek bakalım.
Niye?
Anne.
Telefon çekmeyen
Bunu
Cumay suyu
böyle.
istiyorum ben ama
orada değil.
Sebep?
ama çatalla.
İşte biraz orada bir sürtecek kendini.
Ne?
Ha Süleyman bir de şöyle diyeyim.
Ne?
Bak.
Buyur. Buyur papaçım.
Cumay suyuna giderken böyle bir dirsekten giriyorsun değil mi?
Evet.
Girdiğin zaman girdiğin zaman böyle bak. Aynı böyle.
Bak aha şimdi bak şimdi doğru söyledin. Biz o dirsekten girmedik. Biz düz devam ettik. O dirsekten girecektik biz.
Ya. Ya.
Bak ha şimdi aklı gelmem.
Esra, anam orada da, orada ocağa suyu koyup da kaç, <laughs> kaçırmadı mıydı rahmetli?
Dur otur.
Değil, Cuma suyunu.
Efendim abi. Tamam hadi.
Yok o onun olduğu yer Cuma suyu havuzu yazıyor.
Gelin gelin. Murat ağam. Gel buraya, şu görüntülü arıyorlar gel.
Ha? Evet.
Dur arayacaklar şimdi, bekle. Arasınlar bakalım. Küçük bir sobayı.
Demek bir de Anastasia var.
Anastasia ile bakalım anlaşabilirsek. Dumurlu'ya gideceğiz Rusya.
Ben Anastasya'yı vallahi demeyin, Allah'a büyük sözün kapıya bak.
Bir Anastasia'yı da Yusuf'u alalım.
Sözünü dinleyecek, Müslüman şöyle halinden anlayacak, seni üzmeyecek, yüzünü güldürecek, bağrını kaldıracak insanları karşına tutmalı.
Yusuf. Üç, üç kişi üçümüze. Benim bağrımı kaldırmasın. Başka yerimi pardon.
Bunlar bu köpek bile kaldırıyor. Ha, insan olsun.
Şimdi bir şey soracağım.
Onunla vakit geçmiyor sadece.
Şimdi bir şey soracağım. Bir babamı alıyoruz.
Hani
Aklı fikri bu
İki
lan?
sallaklı şeylerde.
dur arayacağım dedi. Bir babamı alacağız. İki Yusuf'a, üç bana. Tamam mı? Ha, Murat'ı da mı? Tamam, Murat'ı da alalım Anastasia.
Ben aldım ya.
Somurtu somurtu otursun köşede ama.
Aldım lan.
Hı?
Ben ne işte oturmam. Ne oturacaktım?
Tamam lan.
Ben de koca varıyorum diyor varı.
Aman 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 aman.
Lan bırak.
Her zaman diyor.
Bırak şey yapalım. Bana bak bana. Lan Murat. Bir aileye komple talip olalım. Analı kızlı. Zaten Rusların karıları hep kız doğuruyor.
Annem.
Şey diyeceğim.
Telefonun. Ver.
Bir, bir tane de ben yiyeyim.
Lan bizim suyu oğluma mı düştü bizim su?
Bir tane de ben yiyebilir miyim?
Nereye gitti su, doldurma yerini mi bulamadı yoksa?
Bir tane de bari.
Bak. Hangisi?
Oho.
Hepsini <laughs> Oh. Dur numara vereceğim dedi. Arayacak dedi seni. Görüntülü.
Al. Mama da al.
Oh.
Babam. Al. Al. Al.
Yemiyorum oğlum.
Al. Ye.
Yemiyorum yemiyorum.
Ye bir tane ye ya.
Yemiyorum.
Ya bir tane ye.
Ben hatırını kıyma
Yemiyorum oğlum. Yemem ben. Hayır. Ellerim temiz değil ya.
Ya ye bir tane.
Yemem.
Ya ne olur ye bir tane.
<laughs> <laughs>
Hacı biber nerede?
Elini sokmadığı yeri yok. <laughs>
Kapkara elleme görmüyor.
Dur lan, mesaj mı attı acaba? Ver hele bir bakayım. Bir daha söyle.
Bebek biliyor neyin ne olduğunu.
Bak.
Dedem tattım. Babaannem acılı.
Bunu benim mezarın başına muşuna götürtme bunu. Bunu götürtme. Zamanın birinde dedi ki senin mezarına kim gelecek dedi. Ben o, o laf şuramda duruyor. Benim mezarıma ne gelecek?
Laf bak, bu laflar söyle.
Beni belediye kaldırsın.
Bak söyleme böyle laflar. Hay bak Allah aşkına erkek kayası.
Kaldırsın belediye beni.
Aa, kız o ne kız? Kız erkek kayasında bir karı var ya. Kim o? Heh. Heh, tamam.
Nerede kaya?
Orası bak dedi, babaannene sor orası.
Efe o suyla pilav yaparız diye biraz fazla koydum.
Erkek kayamız.
Ben beyaz kaya.
Sen sen var ya sen.
Belediye şimdi kaldırmıyor bile.
Evet.
Paran varsa kaldırıyorlar.
Bu adam o işleri.
Pis, bak sana gülüşü orospu karıları gibi tek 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 tek.
Belediye kaldırmıyor. Belediye kaldırmıyor şimdi.
Beni kaldırır belediye.
Babamı kim kaldı lan? Babamı hiç kaldırdın mı sen? Allah korusun. Allah öyle laflar söylemeyin. Allah korusun, öyle laflarla bir daha bulunmayın. Anlatın be, ne yaptınız ha?
Vallahi saman geliyor, saman çıkıyor.
Eyvah eyvah.
Esra kadar olamadı. Esra yine dedi ki
Hadi ben oturacaktım.
kayınlan da orada mı? Kayınlam olmasa ben zaten burada yapamam dedi.
Amca.
Yerin kızı ikene.
Ben oturacaktım ama.
Bununla Karaçalı tükeni.
Ben onda oturacaktım.
Dur ya, şurada iki dakika oturalım ya.
Ben şuraya oturayım.
Esra gibi gelini bulmuş, eşini de tavuk
Benim gibi
Ben şey...
gibi.
kayınlayı da siz buldunuz da. Ha.
Mama.
Siz beni bana niye yapıveriyorsunuz? Şunu söylesene bana lan.
Ne kadar kaynama kayn...
Allah tutan elimi gören gözümü bilsin ya.
Ne kadar geline karışan kaynana varsa kibrit çöpü altına saklıyor.
Vallahi billahi soğuyorlar sana, soğuyorlar. Biz de öyle bir şey görmedik biz sana soğuyorlar.
Soğuyorlar mı?
Bana bir örnek versene, kim soğuyor?
Ben soğuyorum baştan.
Ekin ektim düzlere de diken oldum gözlere.
Neyine soğuyorsun bana?
Bak.
Hı? Neyine soğuyorsun bana sen?
Şu harekete nasıl kalkıyor.
Neyine soğuyorsun? Hı?
Bak vallahi billahi sopayı vurdu.
Go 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 go.
Lan git şuradan.
Hemen jandarmayı çağırıyorsun sopayı vurduğun an.
Go go. Go. Oh.
Arayan soran yok. Nerede bunlar la?
Ya oğlum git bildiğimiz yer.